Dida, Nesta, Maldini, Stam.
Zor soru, nasıl anlayamadım.
Yüzüme sansürlerseniz.
Dört büyük meleğin
Seedorf, Kaka, Inzaghi, Shevchenko.
Dört büyük meleğin ismi say.
Ee, Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil.
Ben bir alkışlayabilir miyim kardeşimizi ya? Vallahi bravo.
Kaka var. Cafu.
Cafu.
Nesta.
Shevchenko var.
<laughs> Shevchenko.
Bu efsaneler.
Başka ne vardı? Şu an aklıma gelmiyor.
Peki dört büyük meleğin ismini sayar mısın?
Diyorum maalesef. Yüzüme sansürlerseniz memnun olurum. İyi günler.
Uğurcan, e, Mendy, Denswil, Eren, e, Meunier.
Uğurcan bir. iki, üç, dört, beş oldu.
Ve oldu mu beş?
Dört büyük meleğin ismini biliyor muyuz? Dört büyük meleğin ismi.
Nasıl? Zor soru, nasıl anlayamadım.
Dört büyük meleğin ismini biliyor musun?
Yok, bilmiyorum. Şu an bilemedim.
Hasan Şaş, e, Icardi, Muslera, Volkan.
Beş oldu.
Yeter.
Dört büyük meleğin ismini sayar mısın?
Dört.
Büyük meleğin ismi.
Dört tane büyük meleğin.
Evet.
Ee, dört büyük meleğin izlerini sayamayacağım.
Tanju diyelim.
Tanju.
Rıdvan diyelim.
Rıdvan. Biraz böyle gel. Heh.
Ondan sonra Okocha diyelim.
Okocha.
E tamam, bir de eskiye, çok eskiye gidelim. Pele diyelim.
Pele. Bayağı eskiye gidiyorsun.
<laughs> Başka? Kaç oldu?
Dört, beş oldu.
Beş oldu.
Ben daha eskiye gideyim. Dört büyük meleğin ismi.
Aa, onlar aslında biliyordum da şu an anımsayamadım gerçekten. Öyle, o kadar.
Anlamlı bir soru oldu değil mi?
Evet, anlamlı soru.
Pekala. Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
Türk mü yabancı mı?
Hiç fark etmiyor. Karışık.
Arda Güler var. Şey Türk ha, Türkoğlu var. Hakan Çağlayan var. İşte Batshuayi var.
Hani parmağıma, parmağınız mı ağrıdı? <laughs> Evet, bir sonraki programda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.